Yarattığı katma değer ve istihdam olanaklarıyla ülke ekonomileri için çoğu zaman bir kaldıraç görevini üstlenen inşaat sektörü, Gaziantep sanayisi içinde önemli bir yere sahiptir. Günümüzde inşaat, yalnızca çevrenin inşa edilmesini değil, bakım, onarım ve işletilmesine katkıda bulunan faaliyetlerin tümünü içerecek şekilde değerlendirilmektedir. İnşaat üretimi artık yalnızca yapının üretimi olarak algılanmamakta, çevreyle dost, sosyal sorumluluk taşıyan, sosyal yaşama, toplumsal yapıya doğrudan etki eden, saydam ve sürdürülebilir üretim anlamına da gelmektedir. İnşaat sektörü yüzlerce meslek dalını ilgilendirmesi nedeniyle istihdam ve üretim sürecini önemli ölçüde etkilemektedir. Ulusal ve uluslararası alanlarda büyük bir deneyime ve potansiyele sahip olan sektör, kendisine bağlı iki yüzden fazla alt sektörü harekete geçirme özelliğiyle lokomotif sektör ve büyük istihdam kaynağı olması özelliğiyle de sünger sektör olarak adlandırılmaktadır. Sanayileşme ve şehirleşme sürecinde hızlı bir büyüme trendi yakalayan Gaziantep'te bu büyüme inşaat sektörünü de tetiklemiş ve sektör sanayileşme ve şehirleşmeye paralel olarak büyüme fırsatı yakalamıştır. Sanayi potansiyeli, nüfus artışı, artan taleplerle birlikte müteahhitlik ve mühendislik konusunda önemli bir gelişim sağlanmıştır. Gaziantep inşaat sektöründe dört ana kategori ve on bir üretim kategorisinde faaliyet gösteren firmalar, cam işleme, ısı cam, çimento, hazır beton, karo, briket, kilit taşı, prefabrik beton elemanları, boru, mıcır, P V C pencere, kapı profili, kapı pencere aksesuarı ve muhtelif inşaat malzemeleri başta olmak üzere pek çok üretim gerçekleştirmektedir.
Orta Doğu ülkelerine yakınlığı, Gaziantep inşaat sektörüne yurt dışı pazarlara erişim fırsatı da sunmaktadır. Gaziantep'te inşaat sektöründe faaliyet gösteren firmalar, coğrafi yakınlık avantajını da kullanarak bölge ülkelerine kayda değer bir ihracat potansiyeli yakalamıştır. Türkiye'de temperlenmiş cam üretimi yapan kırk şehir arasında Gaziantep üretim kapasitesi dikkate alındığında yedinci sırada yer almaktadır. Türkiye'de ısı cam üretim kapasitesinin yüzde dördünü Gaziantep karşılamaktadır. Türkiye'deki hazır beton üretiminin yüzde ikisi Gaziantep'te gerçekleştirilmektedir.